Oyun tarzında herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HEXXİT'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bir yanımda Ecem Nazlı Mehmet var ama Mehmet şu anda adını Herobrine koyduğu için e, Mehmet koyuyor.
Merhaba.
Ne haber?
Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar bu bölümde hani şuraya köpek kulübesi yapmıştık ya. Şimdi onun yerini değiştireceğiz arkadaşlar. Yani Ecem Nazlı da yapacağız.
Evet.
Mehmet, Mehmet yapmıyor çünkü istemiyor kendisi.
İstiyor musun Mehmet? Evet. Hakan abi.
Hı?
İstiyormuş.
Tamam, gitsin alsın malzemeyi yapsın.
İyi, evde var da malzeme.
Var, gitsin alsın. Gel Ecem Naz.
Benim malzemem yok.
Hı?
Alayım mı malzeme?
Yok yok, ben sana aldım.
Ha, tamam. Ama köpeğim yok.
Hı?
Neredesin?
Tamam, köpek buluruz. Şimdi videoyu dondurayım. Arkadaşlar hemen geliyoruz. Köpek bulup gelelim.
Neredesin?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gerekli malzemeleri aldık. Şimdi köpek kulübesini yapmaya başlıyoruz.
Nasıl hareket ettireceğim köpeği?
He?
Köpeği nasıl hareket ettireceğim?
Ya boş ver. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi yapmaya başlayalım. Her zamanki yaptığımız gibi. Şöyle.
Ben yapamam, köpek duruyor bildiğin.
Hı hı. Sonra aralarına şöyle koyuyoruz. Sonra şurayı kıralım. Buraya bunu koyacağız. Aynen. Sonra şu şekilde koyacağız. Böyle yan durma şeklinde. Aynen. Allah uçtu.
Arkadaşlar bu, bu bölümde yani hep köpek kulübesi yapmayla uğraşacağız.
Evet.
<clears throat> Şu an Kaan abi yapıyor.
Bu niye böyle oldu?
<clears throat>
Kırılsın bu. Tamam.
Köpekler de var. Hani Mehmet senin köpek yok muydu?
Şimdi şunu atabiliriz.
Yoktu.
Hı.
Evet vallahi onu şey de yaparsın. Video dışında bulursun. Sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şöyle, şöyle ve bam.
Bitti.
Sonra ya böyle çitleri koyuyoruz ve ortasına şunu koyuyoruz. Ama ben bunu şimdi koymayacağım. Şu an ilk önce koyup koyacağım. Mehmet, neredesin sen?
Hı? Ben odun kırıyorum.
Tamam, sen gelme. Çünkü benim köpeğim sana saldırır. Sit yavrum.
Benimkisi gitti.
Gel. Gel. Sit. Hı. Geç yavrum şuraya. Geç. Geç. Şöyle, şöyle. Hı. Şöyle. Adını da ben zaten koyacağım. Şöyle. Şöyle içine içine şöyle yapalım.
Hı?
Tamam. Köpeğimiz burada dursun. Kapısını da kapatalım. Tamam. Şimdi Ecenaz'ınkini yapacağız. Tam yanına yapacağım.
Teşekkürler.
Yok, arkasını yapalım. Çünkü şey oluyor.
Ha, üzüldüm benim.
Şöyle, şöyle. Aralarına şundan. Arkadaşlar ben odun alıp geleyim. Bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Odun alıp geldim. Şimdi şuraya koyuyoruz. Dekorasyon içinde şunu yanlışlıkla şuraya koyayım. Kır. Şimdi altına da bundan, yani kırmızıdan öğrenmişsiniz yani. Sonra yanlarına şöyle. Aynen şöyle koyduk. Şimdi şöyle getir bakayım köpeğini, dur. İpi çıkar. Andırma. Hı, çık. Şöyle
Allah.
koyalım köpeğini. Çık.
Kafaya bak kafaya.
Ve arkadaşlar buraya da bir tane chest koyacağız. Kemik yani kemik vereceğiz ona gün, günde günde bir kere yani şu tam ortasına koyacağız.
Senin köpeğin de siitti.
Yani çok güzel oldu yani sizce. Ve arkadaşlar ismini yazacağız. İsmi ne olsun seninkinin?
Benimki mi?
Hı.
Eco'nun köpeği. Fark etmez ya.
Eco
Bunun köpeği. Hani böyle koyabilirsiniz arkadaşlar. Üstüne yazabilirsiniz.
Köpeği. Evet, siz isterseniz yazın. Ben de şuraya yazayım.
Evet yazdı şu an.
Kiyan.
Şarjım az arkadaşlar.
Tak oradan.
Kaç seninkinin şarjı?
Benimki otuz beş.
E.
Seninkinin şarjı kaç Kaan abi?
Ben takmıyorum ki.
Ana o zaman takayım.
Şunu al bak. Şu şey benimkini.
Taktım.
Kaan abi ben onu alayım mı?
Ha. Arkadaşlar bu kadar da.
Evet.
E, şimdi şu malzemeleri eve koyacağız.
Bitirişi yapalım.
Ve yani kısa oldu biraz.
Evet.
Biraz da balık tutalım. Akşam olsun ve videomuzun sonuna gelelim. Bu özürlü Mehmet ne yaptığını bilmiyor arkadaşlar. Gidiyor ağacı kırdı yani. Yani iyice özürlenmeye başladı. Biz bu çocuğa ne yapacak? Değil mi? Şey.
Evet, siz bana ne yaptınız?
Ecannas.
Ha.
Ecannas değil mi?
Hı hı.
Neredesiniz? Göremiyorum.
Çünkü senin o tarafa gittiğini bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi balık tutacağız. Mehmet gel.
Tamam, bende olta yok Kaan abi.
Al chest'ten chest yok mu?
Var.
Ee.
Ben aldım ama büyülü değil.
Hı? Sende yok mu büyülü?
Yok.
Nasıl yok? Ha, o zaman sen şey yaparsın. Yaparsan video dışı. Allah kaçırdım. Arkadaşlar umarım güzel bir şey çıkar herhalde. Hani belki yay falan çıkar.
Çıkarsa büyülü bana bana da.
Arkadaşlar bir de e, o yay çıktı. Ama yani gerek değil. Arkadaşlar iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Yani emeğimizin karşılığını almak için lütfen like atmayı unutmayın ve sağ tıklayıp butona, butona basarak da kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Niye gelmedi hiç balık?
Oyun geçmişini ve oyun tarzından Mehmet'e e, şey yapmayı unutmayın.
Balık aldım.
E, takip etmeyi unutmayın.
Abone olmayı.
Abone olmayı unutmayın. Onlara da like atmayı unutmayın.
Ve e, abone olduğun yanındaki zile basmayı da unutmayın.
Güzel video çekelim. Evet arkadaşlar.
Ve e, attığımız videoların mesajları size gelir.
Evet arkadaşlar. Kaçırdım.
Kim?
Mehmet eski yerine geç.
Ya geçme benim yanıma. <laughs>
Hayır oraya geçme. Eski yerine geç.
Ya git, yerim burası benim. Ya git.
Kaan abi benim yerim bura mıydı?
Evet.
Tamam, ben buradan tutarım.
Yok biraz daha ötedeydi o. Git sola doğru git biraz. Sola. Sol.
Geçen uzun olduğu tarafa doğru mu?
Sola git, sola git, sola git.
Sen solu bilmiyor musun Mehmet?
Yok. Şu an hiç düşünemem.
Ay.
Tamam Kaan abi sana doğru geliyorum.
Lan sola git diyorum sana. Allah Allah. Yerini unuttu çocuk ya.
Senin solu Mehmet'in sağısı oluyor.
Neyse arkadaşlar herkes son tutsun. Sonra eve gidip videoyu kapatacağız. Ben bir tane daha tutacağım. Neyse bakalım. Belki yay falan çıkar. Olta.
Ya benim içime geldi.
Aa ben tuttum, bana çubuk geldi, çubuk.
Çıbık.
Çubuk geldi. Hadi ben tuttum.
Mehmet sen tut.
Ben tuttum.
Ben tutup çıkıyorum.
Ben tuttum bir tane. Son. Son bir tane tuttum. Artık eve gitme zamanı. Artık intihar ediyorum. İ- İntihar etmemi izleyebilirsiniz.
Tamam. Haydi.
Vaa, intihar ettim. Hiçbir şey olmadı ama. <laughs>
Herkes eve.
Ben çatıdan eve gitmek istiyorum.
Ecanlas şeyi kapat, yağmuru. Kendinden yağmuru kapat.
Nasıl? Tamam.
Kapattın mı? Oyunda. E yoksa yapamıyorsun neyse. Gel.
Çünkü bu HEXXİT büyük tablette oluyor. Ha, kapandı bende. Yok, kapanmamış.
Hadi herkes yatağa, ben şu balıkları pişireceğim.
Kaan ben odunları nereye bırakayım?
Ee, en soldaki chest'te.
Aa, bana çubuk geldi.
Çıbık.
Kaan
Çubuğu bırakayım.
ben attım.
Çakmak taşı ne işe ne iş var?
Niye attın anlamadım.
Ecenaz yanında ha geldi.
Ne? Ben ne ya?
Odun sana geldi.
Hani?
Odunu koy diyor.
Ben sana...
Ya elli sekiz odun al.
Yok ben nereye koyacağımı bilmiyorum.
Bu tohumlar ne işi var burada?
Ya ee, odun nereye koyacağını mı bilmiyorum.
Evet.
Adamın asabını bozmayayım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Birisi e, geldi sandım da. Haydi herkes yatsın. Haydi.
Ha, geliyorum.
E, diğer chest'e koy. Sol chest'inde yanında bir chest daha var.
Şu mu?
He. Boş. Kapat. Uyu.
Yatıyoruz.
Ecem ben seninle nasıl yatıyorum?
Ne bileyim ben.
E canım senin hani deri falan filan var ya, onları da koysana chest'e.
Hangi çiz?
He, orada var işte lan.
Ha tamam. Şöyle bende iki tane deri vardı. Tamam. Koydum.
Koydun mu?
Hı. Altı kat.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar büyümüş. Biraz büyüdük, büyü, büyüyenleri toplayayım.
Arkadaşlar bayağıdır HEXXİT oynamıyoruz. Yani video dışı.
Aynen.
Hiç oynamadık.
Şöyle koyalım.
Ee, yanlışlıkla içeriye girdim.
Şöyle koyalım.
Hadi. İzliyorum seni. Aa, şurada kömür varmış. Kömür kazayım bari.
Ya şundaki de büyümüş.
Bakın. Kömür kazıyorum şu an. Oo, bayağı kömür var. Oo.
Tamam.
Yeter. Aa, zıplama yerini yapmışsın Kaan. Biraz önceki bölümde yapmıştık.
Yani şöyle koyalım.
Mehmet nereye gidiyor?
Arkadaşlar bazen şöyle şeyler olabiliyor. Hani biz oyundan çıkıyoruz ve oyundan çıktığımız zaman bazen yaptığımız şeyler gidiyor. Bunları da M C P'den yapıyoruz yani. O yüzden yani size söyleyelim dedik.
Ne yapıyorsun Mehmet?
Bilmem.
Bilmem. İnsan gelip bir yardım eder.
Yok, ben zıplayacağım.
Vallahi kız.
Evet arkadaşlar, videomuzu sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kesinlikle ama kesinlikle sağ tıklayıp butonuna sonra da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Oyunsuz kalmayın.
Hadi bay bay.